Sıkıyoruz bunu. Okey. Hepsini alıyor. Bir dahaki paslanmayı da önlüyor.
Arka şuraya göre
Problem değil. Tamam, tamamdır. Şurayı mı? Şuraları alalım. Okey. Kayıt ediyor mu? Kayıt alın. Okey. Şunlar.
Darbeymiş. Darbe mi? Yok. Çıktı.
Nereye gitti? Burada bir şey mi vardı?
Evet.
Var mıydı burada bir şey? Ne vardı burada?
Artık yok.
Ben bilmiyorum. Burada bir şey yoktu.
Neydi?
Burada bir şey yoktu.
Jantların yüzeyi.
Bana sorarsan yoktu. Burası temiz.
Jantların yüzeyi yani.
Ha?
Mesela şu plastik
Şu plastikler.
Plastikle değil mi?
beyazlıklar var ya mesela.
Aynen.
Okey.
Tamam.
Okey.
Gel.
Onlar onun yüzeyinin daha parlak görünmesi için.
Daha parlak Egere.
Daha. Egere.
Bak işte o ek yerlerini boyuyoruz orada.
Şu.
Siyahla. Ek yerlerine bir çalışma yapın.
Bu ıslandı. Bunu şeye kullandı.
Okey.
Durur ya.
Ek yerine çalışma yapın.
Tamam. Biraz daha kışta bir yerde. Orada çalışamayız. Biraz daha kışta bir yerde yapalım da.
Aha.
Ayağımız bassın en azından.
Yap. Burada durayım. Şurayı yapayım. Okey.
Ha, oturabilirsin öyle ya.
Rahat rahat çalışabiliyorsun.
Tamam mı böyle bu şekilde? Tamam.
Ek yerine çalışırsan daha iyi olur.
Olur. Şimdi bunu püskürtücüye de koyabilirsin. Püskürtürsün de bunu.
Ya püs püs püs.
Püskürtme de püskürtürsün. Beze de sürüp de yaparsın bunu. O şekilde de yaparsın uygulama. Okey. Bu plastiği canlı tutar bu. Plastik olan yerlerde. Biraz daha alayım.
Aynı ilaç.
Buralarda boyalar var, doğru mu? Şunlar boya şey.
Boya değil, hava kabartıyor onlar.
Hı hı. Okey. Ona dikkat etmek lazım. Bu niye böyle kabarcıklar oldu bilmiyorum.
İmalattan geliyor onlar ya.
Yani şu var. Kırılmış bir yüzeyi biz tamir edemeyiz.
Tabii yani.
Tamir aletimiz yok. Ama biz koruyabiliriz, temizleyebiliriz.
Yani koruyabilir.
Bunu yapabiliriz. Bunu şimdi bu şekilde yağlı yağlı bırakabilirsin. Problem yok. Okey? Şu şekilde. Mesela poz vereceğin zaman, resim çekileceğin zaman.
Evet.
Ya bunun güzel şeyi var. Şu paslanmayı şey yapalım. Dubai istersen.
Olur, onu temizleyecek bir şey.
Var mı? Okey, onu temizleyecek. O pas mıdır üstündekisi, nedir o?
Sürtünmeden Vesaire.
Şurayla alakalı bir çalışma yapalım mı?
Nereyle?
Şurayla.
Burayla mı?
Heh.
Burayla. Tamam. Oradan şey alabilir miyiz? Kapattın kamerayı. Kayıt yapıyor mu yoksa?
Tabii.
Devam mı ediyorsun? Okey. Tamam, sen devam ediyorsun. Bir dakika.
Böyle parlak duracak değil mi?
Tabii.
Hangisi?
İşte o yapacağın olacak.
Tabii ya, ne demek?
Tabii.
İşte
Aviyonik.
Araplara varda kandırırız yani.
Şurada şurayı bir temizleyelim. Ya bu şey bittikten sonra finish olarak kullanılabilir. Temizlik olarak finish.
Evet.
Tam son anahtar teslim temizliği olarak. Okey? Okey. Şey yok. Heh. Aldı. Tabii bunu ne yapacağız? Üstüne su sıkmamız lazım.
Evet.
Suyu alabilir miyim oradan?
Suyu doldu da gelir bana. Hadi. Doldu mu? Dolu dolu.
Aha. Tamam. Mutlaka su kullanılması lazım. Mutlaka. Yağ vardı ya bu. Bu yağlıydı. Diğeri yağ sökücü. Bunu almaya başladı.
Evet.
Üzerine şey ettiğimizde. Ne yapılması lazım?
Evet.
Önce temizlenmesi lazım.
Evet, o ondan sonra.
Daha sonra bunu şeyle, bezle üzerine silip bırakmak lazım.
Evet.
Okey.
Evet, tamam kardeşim.
Bir daha açılmaz mı?
Biraz sıkayım istersen de arka taraftan çalışayım daha kolay olur. Zor geldi.
Öyle.
Bak.
Öyle olacak. Biraz taşımıyor.
Tamam mı? Olsun. Kaydettin.
Evet.
Okey.